Selamlar, ben Begüm. Kitaplığıma yeni kitaplar eklendi. Aldığım kitaplardan bahsedeceğim bu videoda size. İzleyecek olan herkese şimdiden teşekkür ederim. Alışverişimi Fidan Kitap'tan yaptım. Biliyorsunuz Fidan Kitap benim çok uzun süredir kitap alışverişi yaptığım bir e, kitap satış sitesi. Alışverişlerimden genellikle memnun kalıyorum. Bu videoda size bahsedeceğim kitaplarda hasarsız ve zamanında elime ulaştı. Güzel indirimler, kampanyalar vardı ama benim en çok dikkatimi çeken ajandalar oldu. iki bin yirmi bir ajandası aldım kendime, iki tane. Bunlardan bir tanesi Metis'in ajandası. Metis'in ajandalarını beğeniyorum ben çünkü bir şeyler yazmak için elinize aldığınızda içinde okuyabileceğiniz metinler de yer alıyor ve oldukça verimli oluyor bu defterleri kullanmak. Eğer siz de iki bin yirmi bir ajandası henüz almadıysanız Metis'in ajandalarına özellikle bakmanızı öneririm. Ee, güzel kitaplar aldım. Uzun zamandır okumak istediğim, merak ettiğim kitaplar vardı aralarında. Ömür İklim Demir'in Kum Tefrikaları isimli bir romanı yayımlandı. Ömür İklim Demir daha önce bizim e, Muhtelif Evhamlar kitabı ismiyle e, basılan öykü kitabıyla tanıdığımız bir yazardı. Ben öyküyle devam eder yazmaya diye düşünüyordum ama bir roman yayımladı. E, Ömür İklim Demir'in Muhtelif Evhamlar kitabını ben birkaç yıl önce okumuştum. Yanılmıyorsam iki bin on sekizde okudum ve çok sevmiştim. E, İyi bir öykü okuyucusu olmamama rağmen bu kitabı çok sevmiştim. E, Bu kitabın içinde on tane öykü var. Öyküler birbiriyle ilişkili gibi aslında. Okudukça görüyorsunuz ki öykülerin içindeki karakterler geziniyor öyküler arasında. Birbirlerine selam veriyorlar ve ben Ömür İklim Demir'in okuyucusunun onu sevmesinin sebebi olarak öykülerinde yazdığı karakterler olduğunu düşünmüştüm. Çünkü karakterler bizdik, bizi anlatıyordu. Bizim hayatımızı, bizim dönemimizin, bizim kuşağımızın insanın hayatını, yalnızlığını anlatıyordu ve bu nedenle bu öykü kitabını ben çok sevmiştim. Daha önce size de önermiştim. E, tüm bu sebeplerden dolayı da e, romanını hemen almak ve okumak istedim. Normalde biliyorsunuz e, çağdaş edebiyatta pek aram yok benim ve e, bir yazarın kitabının peşinden koşmam genellikle. Yani sabırsızlıkla bir yazarın e, kitabının yayımlanmasını beklemem ama bu romanı gerçekten çok merak ediyorum. Dediğim gibi Muhtelif Evhamlar kitabını çok sevmiş olduğum için. İkinci olarak aldığım kitap Proust ve Annesi, Everest yayınlarından çıktı. Michel Schneider'ın Proust ve Annesi isimli bu kitabını çok çok merak ediyorum. Bu kitap aslında çıktığı zamandan beri takip ediyorum Proust hayranı olduğum için. Everest yayınlarından çıktı dediğim gibi, Türkçeleştirmesinde Orçun Türkay yapmış. Marcel Proust'u okuyanlar bilir, Kayıp Zamanın İzinde serisini okuyanlar bilir. Marcel Proust'un annesine karşı büyük bir zaafı var. Ve bugün bildiğimiz o dev yazar Marcel Proust olması annesi yüzünden ya da annesi sayesinde, artık bakış açısına göre değişir ama annesinden yaralandığı, çocukluğunda ve gençliğinde yaralandığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Yazar bir psikanalist ve bu kitapta hem Marcel Proust'a hem de Kayıp Zamanın İzinde serisine bu gözle bakıyor. Satır aralarında zaten anlarsınız annesiyle olan iletişimini, annesine olan kırgınlığını, en zayıf tarafının annesiyle olan ilişkisi olduğunu Kayıp Zamanın İzinde'yi okuyanlar bilir. Bu kitapta bunun analiz edildiği annesi Marcel Proust, annesi ve Kayıp Zamanın İzinde üzerinden analizlerin yer aldığı bir kitap okumak için çok sabırsızım. Çok merak ediyorum bu kitabı. Eğer siz de benim gibi hayranıysanız yazarın mutlaka bu kitaba bakın. Everest Yayınlarından çıktı dediğim gibi. Aldığım bir diğer kitap Kobo Abe'nin Kumların Kadını isimli kitabı. Bir videomda Japon edebiyatıyla pek aram olmadığını söylemiştim. Yanılmıyorsam Madenci, Soseki'nin Madenci kitabını anlatırken size söylemiştim bunu ve çok fazla bu kitap önerilmişti. Japon edebiyatının aran olmayabilir ama bu kitaba mutlaka bak denmişti. Sizin önerilerinizle aldım bu kitabı. Kobo Abe Japon edebiyatının, savaş sonrası Japon edebiyatının önemli yazarlarından biri ve bu kitap da yazara ün kazandırmış bir kitapmış. Gerçeküstü edebiyatı seviyorum zaten ama bu kitabı araştırırken şunu görmüştüm. Karakterlerin mutsuz ve buhranlı olduğunu, bu çizgide ilerlediklerini kitap boyunca yazıyordu. Bu benim çok ilgimi çekti. Biliyorsunuz karamsar kitapları çok çok seviyorum okumayı. Aldığım bir diğer kitap Rasim Özdenören'in Gül Yetiştiren Adam isimli kitabı. İz Yayıncılık'tan çıkıyor bu kitapta. E, galiba ben okumakta biraz geç kaldım bu kitabı. Çünkü ne zaman bir listeyle karşılaşsam, ne zaman Türk Edebiyatı'nın en iyi kitapları adı altında bir liste yayımlansa bu e, kitap o listede yer alıyor. Çağdaş edebiyatçıların hazırladığı listelerde genellikle yer bulan bir kitap bu. Rasim Özdenören'in e, yanılmıyorsam tek romanı bu kitap ve bu yüzden de biraz ilgimi çekti aslına bakarsanız. Modernleşmenin etkisiyle yalnızlaşan ve yeni hayata adapte olmakta zorlanan, bocalayan taşra insanının hayatını konu edindiğini biliyorum bu kitabın. Oldukça ilgimi çekiyor. Yakın zamanda okumayı planlıyorum bu kitabımda. Aldığım bir diğer kitapta Nurullah Ataç'ın Karalama Defteri Ararken isimli kitabı. Nurullah Ataç, Cumhuriyet döneminin en önemli yazarlarından biri. Denemelerini daha önce ara ara başka kaynaklardan okumuştum. Bu kitabı da aslında daha önce almıştım, okumaya başlamıştım ama benim kadar çok seveceğini düşündüğüm bir izleyicime hediye etmiştim. Karalama Defteri Ararken e, Nurullah Ataç'ın denemelerinden oluşuyor. Yazar, eleştirmen ve çevirmen Nurullah Ataç. E, Ben dediğim gibi daha önce farklı kaynaklarda denemelerini okumuştum. Bütün de elimde yoktu ama denemelerini sevmiştim ve daha fazla kitabını okumak istiyordum. Uzun zamandır aslında ihmal ediyorum ben Türk Edebiyatı'nı. iki bin yirmide okuduğum kitaplar videomun başında şöyle söylemiştim. Videonun sonunda iki bin yirminin genel bir değerlendirmesini yapacağım demiştim ama E, aklım denizde olduğu için, her an uyanabilir diye aklım denizde olduğu için e, videonun kapanışını biraz hızlandırmıştım. O yüzden de iki bin yirmi değerlendirmemi istediğim gibi yapamamıştım. Ama ben iki bin yirmi e, yılında okuduğum kitaplara baktığım zaman Türk Edebiyatı'nı biraz ihmal ettiğimi gördüm. E, bunun bir sebebi Nobel Edebiyat Ödüllü yazarlara ağırlık vermemdi iki bin yirmide. Bir diğer sebebi de Çağdaş Türk Edebiyatı okumalarını ihmal ettiğimi düşündüğüm için Çağdaş Türk Edebiyatı yazarları üzerinden gitmek istememdi ama bu okur olarak beni çok tatmin etmedi. Biliyorsunuz ağırlıklı olarak dünya klasiklerini okuyorum. E, bu nedenle de çağdaş edebiyatta aslında e, biraz daha yanılma payım oluyor. Yani aldığım her kitabı çok sevmiyorum. Halbuki klasikler öyle değil, beni yanıltmıyorlar genelde. E, iki bin yirmide Türk Edebiyatı okumalarıma ağırlık vereceğim ama bu ağırlıklı olarak çağdaş edebiyat olmayacak. Daha çok dünya klasikleri ve Türk Edebiyatı'nın Cumhuriyet dönemi yazarları ve Türk Edebiyatı klasikleri olacak. Benim iki bin yirmi değerlendirmem böyle. Bunun dışında aslında sayıca da az kitap okumuştum iki bin yirmide. iki bin yirmi birde bunu da arttırmak istiyorum ve bu planıma da sadık kalmayı umuyorum. Benim aldığım kitaplar böyleydi bu alışverişimde. Nurullah Ataç'ın Karalama Defteri Ararken kitabı, Gül Yetiştiren Adam, Kumların Kadını, Proust ve Annesi. Bir de Ömür İklim Demir'in Kum Tefrikaları isimli kitaplarını aldım. İki tane de kendime iki bin yirmi bir ajandası aldım. Sabırsızlıkla Ocak ayının gelmesini ve bu ajandaları doldurmayı bekliyorum. Zaman ayırıp beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.